Evet dostlar, Balık Uğruna kanalına herkese selamlar. Günaydın. İyi bak Erdo.
Günaydın.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi şükür, yine balıktayız.
Evet.
Geldik.
Balığa geldik. Bir meramizi deneyelim.
Nasibimizin peşindeyiz. Şapkanın on numara. Fiyakalıymış. Enseyi koruyorsun. Bugün kıyıdan çipura denemesi yapacağız arkadaşlar. Yem olarak sardalya aldık yanımıza. Sadece spin oltaları var. Spin oltasıyla çipura deneyeceğiz. Bakalım başarabileceğiz mi? Güzel balıklar kandırabileceğiz mi arkadaşlar? İzlemede kalın. İyi seyirler. Haydi bakalım. Tam balıkçısın ha. Şuraya bak maşallah. Hadi gidelim. Hazırlıklar başlasın. Evet arkadaşlar, saat yedi buçuk. Mera'dayız. Şimdi atışımızı yapacağız. Başlıyoruz. Bakalım Mera'da balık var mı? Göreceğiz. on gram gezer kurşun tek iğne. Deniz anasına baksana. Şey gibi olmuş. Pelte gibi. Aldım. Ulan.
He?
Kefallere bak ha. Serpme getirsem buradan kapatıvereceğim. O ne lan? Taşa mı takmış? O ne lan? <laughs> Yanından takmış. <laughs> De gidi de. Çok fazla aram var. Ha, bunlar yiyor işte yemek.
He?
Al oğlum. Kiloluk bir çipura. İspari. Kabali daki. Kaba çipura. Kaba işte. Ufak ufak. Ufak yandan mı takıldı? Bir şeyler oldu ama.
İsparoz boyu kadar iğne. Bu balıklardan çok fazla var. Kaçalım bence buradan. Yavaş yavaş. Var ya,
Fena da değil ha.
Yok ya, isparoz. Daha büyüklerini de gördüm ben. Akşamı zaten yakalayacağız güzel. Allah güzel vurdu lan. Tüh. Tam konuşuyor. Güzel çekti. <laughs> Elimden gidiyordu olta. Tasma atamadım yani konuşurken. Evet. Bak Ahmet ayna yapıyor. <laughs> Geliyor. Ah be, bıraktı.
Tasmalı acı.
Şeydi, kaba bir şey geliyordu. Yapasını yaptım. Aldım dedi.
He, tamam.
<laughs> Dubai zenginleri gibi. Şunu, şunu çek.
Kameraya dikkat et hacı. Vurdur.
Olmadı. Harami balık var dostlar. Şimdi birazdan bir mera değiştireceğiz. Farklı meraya geçeceğiz. Şöyle son kestiğimiz balıkları harcıyoruz şu anda. Bitti mi? Deniz anasına bak. Pelte gibi. Yeni merada görüşmek üzere. Evet. Yeni meradayız arkadaşlar. Oltamızı atalım. Attım ağzına girsin. Yok lan.
Tutarım boğazına.
Attım denize girsin genzine. Attım derine girsin yerine. Bir sürü var işte çeşit çeşit. Ulan paket yapmışsın hayvanı.
Ne altından üstünden yakalım.
Aradığımız balığın yavrusunun yavrusunu bulduk. İlk balığımız. Göster. Bu boyları salıyoruz tabii ki de.
Şöyle.
Yolla gitsin. Saat sekiz. Hava devam. Evet. İbrahim bir balık yapıştırdı.
Bari. Aldım. Geliyor.
Tamam.
Galiba çupra çupra. Kabalidaki.
Güzel. Taşa dikkat et. Evet, güzel.
Filidaki aldık arkadaşlar. Bunu salacağım. Ya. Yani on beş santim falan salınır bu. Ben salarım hadi. Ufak. Şimdi bunu salıyoruz arkadaşlar. Bakın bunu salacağım. Birazdan büyüğü alacağım. Sal küçüğü, al büyüğü her zaman. Değil mi İbo kardeş? Küçüğü salarsak büyüğü alırız bir gün. <laughs> Bugün olmazsa yarın. Haydi güle güle. Büyüğü de gel.
Küçükçüyüz biz hocam. Buradan duysun kendileri.
Neyi duysun?
Biz küçükçüymüşüz ya.
Ha, küçükçümüşüz. Küçüğü alıyormuşuz bir de. Ne, kim kaptan ilan etti onu ya?
Verdik ona bir gaz. Hemen kaptan ilan etti.
Geçen diyor ki ben nikah takıyarım o zaman diyor. Kaptanım diyor.
Bak, yok, yok.
<laughs> Düşer düşmez gidiyor mu?
Ulan taramalı tüfek gibi dırırt hemen.
Bu şekilde ikinci avımız arkadaşlar. Geçen güne bir av yaptık. Yalnız onda, onda da yine hep ufak balıklar vardı. Paylaşmadık o videoyu. Çok ufak var diye. Bu videoda da güzel balıklar bulursak ya da bulamazsak da, da ikisinden diğer videodan da kesintiler araya atarım. O videoda çok ufak balık saldık. Bu boylarda büyük balık yoktu. O yüzden editlemedim. Bakarız bu videoda da olur mu olmaz mı artık göreceğiz.
Geldi yine. Ama güzel. Yok değil. Tabii.
İspari aldı.
Ha duruyor duruyor. Bir video çıkartırız.
Ee, aynen. Aynen aynen.
Yani biz de boşta durmadığımızı görür izleyenler. Aslında biz hep balığa gidiyoruz da her videoyu paylaşmıyoruz.
Recai başkanlarla biririz yani. Onlar <laughs> onlar bizden fazla gidemedi.
Biz daha çok gidiyoruz.
İddia koyuyoruz buraya.
Bana neredesin diye sormayın arkadaşlar. Dün de balıktaydım, bugün de balıktayım, yarın da balıkta olacağım. Evet. Kandırdın mı? Ey yavrum ey. İspariti bu.
Ama hep geliyor geliyor ısmarlar bize.
Ay aman, yine sepeti kaldı.
Bak yok ama yine. Binlilerden yedi paket aldık.
O yine ince ya.
Bağlandı acı bunlar.
Ne oldu?
Gelene bak ama eşek ama.
İspari bırakmanın denizi be.
Vallahi billahi alacağım acı ya. Al beni diyor zorla.
Aşağıya ispari.
Eşek ısırı baksana.
Daha büyük de.
Etli acı. Kurşun da var.
Tamam,
Unutmayalım da giderken.
kalır.
Bunu al acı, ben de bunu alayım.
Sepet de dursun orada. Sepet de dursun.
Sen tribordunu al gel.
Şöyle bir kayalım. Balıkçının gezeni makbuldür. Şöyle bir elli metre sola kayalım arkadaşlar. Geçen sene bu mevkiden güzel balıklar almıştım. Bir de orayı deneyelim. Geçen sene aldığım yerlerden bu sene daha hiç alamadım ya balık. Şuraya bak, her yer deniz anası. Bu deniz analarını şey yiyormuş. Kupa, kupa var ya, kupa, gopez. Yiyormuş. Geçen Mustafa görmüş denizde dalarken. Baktım diyor alttan bacaklarını tırtıklıyorlar diyor kupa bak.
Buralarda gidiyor acı.
Evet, burayı takipçilerimiz bilir. Daha önce de geldim ben buraya. İlk video geçen sene burada birkaç video çektim.
Var orada bak avlanıyor. Konum oraya mı gösteriyor acı?
Konum ben işte oraya, oraya gösteriyor. Oraya <coughs> Gel, hoş geldin.
Eyvallah rastgele. İnşallah hadi bakalım.
Bize de bir balıkçı daha lazımdı. Yetişemiyoruz balık çekmeye. Hem de otun içine girdim.
Arabayı açsana acı.
Açık ya.
Arka koltukta açık.
Evet dostlar, ekibi üçledik. Anıl da geldi şimdi. Bizim iş yerinden, elektrik bölümünden arkadaş.
Hayvan kılçıkları kalmış.
Rastgele arkadaşlar.
Afiyet. dokuz yirmi. Aldım dedi. Anam video çekiyor. <clears throat> Sonra telif atma bana ha, YouTube'a falan atarsam.
Ben senin bütün videolarını izliyorum zaten.
Düşürdüm bu aralar, az atıyorum. Ya balığa gidiyorum da şey zor oluyor ya. Editlemesi, etmesi, uğraştırıyor, vaktim yok zaten benim.
Tabii canım aynen. Benim, be- bizim de var ya bir tane kanal.
İşe mi gideyim, balığa mı gideyim, edit mi yapayım?
Bizimkini öyle. Para kazanmaz da.
Benim beni de ulaştı, açmayacağım ben para kazanmayı.
Niye?
Evet. Abi.
Nereden atayım ben şimdi? Gelir mi ki?
At oradan öyle. Şöyle çarşıya doğru dümdüz.
Bu oltayı da bayağı da kullanmıyorum. Bir tane takıldım.
Gitme bot da var zaten, gitme.
Bu Buraya geliyor işte. Gel.
Balık
Abi acı salayım mı?
Sağ olsun. Göster. Ahmet'e göster bir de. <laughs> Özellikle.
Ahmet. Al oğlum, böyle balıkları almıyoruz, al. Al. Bu videoda sana gelsin.
Sana kesin. Vallahi ilk atışta buldum.
Demek ki küçük balık varsa büyük balık da var demek oluyor değil mi Günther abi? Senin, senin videolardan öğrendiğimiz kadarıyla.
Ya şu bak, şu saldığı varsa büyü de illa ki var. Ben geçen sene buradan güzel aldım.
Gözüme girmiş ya.
Buralarda Ekim Kasım aylarında güzel ben çupra aldım da. Bu sene yok, daha gelmedi bugün. Geç mi başlayacak? Denizde de yok. Geçen yine dün mü? Evvelsi gün akşam yine denizdedik. Acaba geldim diye çupra yoklaması yaptım. Yok ya, bu sene geç başlayacak herhalde.
Hacı çok soğumadı.
Ne gelmiş?
Çupraya yem olur. Şey, çupraya diyorum, levreye.
Devreye bırakma da güzel oldu.
Göstermedik kamerayı ama.
Kamera alışkın ısparoza. Deminden beri ısparoz. Demin kom combo yaptı şey İbrahim ısparozda. beş altı tane peş peşe yakaladı. Evet, İbo'ya bağlanıyoruz. Yine bir kaba aldı. Hiç lidaki hatta. Ahmet. Bak. Adamın arkasından konuşma.
Gördün mü? Şimdi göster.
Kapat bile. Alacağım.
Sal ya. <laughs> Sal.
Alacağım bunu.
Bak.
Salıyoruz evet. Oğlum hep zarar hep zarar yazıyor.
Ya sal.
Olmuyor böyle.
Büyük, küçüğü sal, büyüğü al.
Hep küçük sal.
Duruyor. Yaşa birader, zarganayı buldun. Gel. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bir tane zargana aldık. Zargana geldi.
Nasıl becerdin lan onu?
Osman.
Yem.
Kendi aldı acı.
Bir tane yengeç bulduk. Şimdi onu taktım. Bununla deneyelim. Bakalım yengece ne basacak. Evet dostlar. Zargana nasıl yakalanır? Şimdi izliyoruz. Anıl'dan. Bak arkasında. Arkasında. Hamle çek çek biraz daha. Gelmedi mi? Bir daha.
Her zaman kendi vermekten her her
En basit yöntemle zargana yakalama.
Ha.
Bak.
Evet, zargana geliyor.
Zarganacık geliyor. Zarganacık.
Zarganacık. Bıraktı mı? Yok, ufacıkmış. <laughs>
Şuradan kadar.
Yem.
Bizim şeye de vuruyor. Oo, Anıl yapıştırdı. Sessizce, derinden. Son dakikada çevirdi zarganayı.
Yavru dolan iki tane birden.
İki tane birden double. Double double.
Bir dahaki.
<laughs>
Oha! Büyük büyük.
Çiftler çiftler alıyor arkadaşlar. Yıllara bakın. İkisi de lidaki. Demek senin yemleri bunlar. İyi ya.
Önümüzde.
Şöyle Ahmet görsün. Şap diye ses geldi.
Sen de sen de birader hep aynı oldu zannediyorum. Evet dostlar, bir tane daha. Ufak bir bir dahaki.
Balıkta bir fark var. Şu arkadaşlar. Görüyorsun. Kırmızı. Al yanak.
Orijinal mi?
Al yanak. Orijinal. Denizden. Gene bir al yanak. Dostlar. Saldığımız balığın haddi hesabı yok. Balıklar demek ki daha gelmemiş. Daha ufak.
Ne zaman geldi? Anıl aldım dedi. Geliyor. Zarganacık. Zarganacılar.
Zargana.
Hadi devam. Sevdin sen bu işi.
Zargana varsa biz varız.
Göster diyorsan göstereyim.
Aç da göster. Şey, göster. Gel göster.
Evet dostlar, güzel bir kurban daha yakaladık. Çok agresif biraz arkadaş. Onun için fazla şey yapamıyorum. Arkadaş agresif.
Gördün gördün.
Hadi al. Hadi.
Çat diye taşa giriyormuş. <laughs> Gidiyormuş orada. Tamam çok sarma. Yeter.
O Anıl irimiş ha.
Daha
Her yeri geldi. Sen kurtarabildin mi?
Hadi bakalım.
Seni ya.
Hadi bakalım. Rastgele.
otuz santim.
Güzel.
Bugün acemi arkadaşla balık yaptık.
Arkadaşlar saat on bir buçuk oldu. Ben balığı bıraktım şu anda. Beyaz bayrak gösterdim. Bugün istediğimiz boylarda balık alamadık haliyle. Çok fazla yakala bırak yaptık. Limitlerde balık bulamadık. Bizim için limitlerde değil, değil mi bu?
Evet.
Başkaları için limitlerde olabilir ama bizim için limitte değil bu balıklar. Herkes öyle yapsın bence. Bu boyları bıraksınlar.
Yani.
Biz şimdi ayrılacağız İbo'yla. Anıl devam edecek herhalde. Zarganayı kurutacaksın sen burada. Anıl zarganaya devam ediyor. Biz İbo'yla Mera'dan ayrılacağız artık. Ee, bu avlık bizden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.
Dostla kalın, sağlıcakla kalın.
Size de teşekkürler arkadaşlar. Katkılarınızdan dolayı. Anıl olmasaydı zargana falan göremeyecektik.
Zargana'yı ilk alan bendim yalnız hacı, biliyorsun.
Evet.
Anıl sonradan girdi devreye.
Sonradan girdi geçti ama bak. Bir anda atak yaptı ileri.
Atak yaptı.
Haydi bay bay.
Anıl atak.
Kapatalım.
Bu da bu da iriymiş.
Son dakika bir zargana daha yapıştırdı.
Bu da iriymiş.
Ama sayende kanalda zargana avını da paylaşalım.
Son dakika zarganası.
Hatta nasıl yakalandığını da gösterelim. Şu ipek, bildiğimiz ipek. sıfır on altı misina var arkadaşlar. Şöyle iki metre mi bir buçuk metre sonra top. Ana bedene bağlıyoruz.
Balıklar dursa olur mu? O balıklar dursa
Nasıl?
ya da sen al istiyorsan bu balıkları.
Haydi görüşürüz. Bizden bu kadar. Anıl aldım dedi. Dememiş, pardon, yanlış duymuşum. Alışkanlık yaptı ya. Hadi görüşürüz, rast gelsin sana.